Okumaktan ve dinlemekten yorulduğum dünya masallarından beraat diliyorum. İçim bu gece yüklerimden arındıran seher tövbelerinden yana. Gizlenmek için gecelere gizlediğim günahlardan, hırs ve tutkulardan beraat diliyorum. Bu gece ben yokum ey dünya. Bu gece senden beraat diliyorum. Bağışlamak için bize böyle geceler bağışlayan Rabbim, yaptıklarımız ve yapamadıklarımız için, yitirdiklerimiz ve bulamadıklarımız için, sızlayan yaralarımız, yarasızlarımız için, bu gecenin hatrı için, bu geceyi bize öğretenin hatrı için bağışla bizi. Bize layık olduğumuz şekilde değil, senin şanına, şerefine yakışır halde affınla muamele eyle. İzzi celalin aşkına bağışla bizi. İzzi celalin aşkına bağışla bizi. Amin. Berat kandiliniz mübarek olsun.